Muharrem İnce kanadında son zamanlarda ben bir dramalar duydum ama YouTube'da yaratınca bir şey çıkmadı ya. Muharrem İnce dansı. Muharrem İnce dans akımı. Eyvah, akım mı oldu? Gürcistan TikTok videoları diye bir kanalda paylaşılmış. Gaz pedal. Bakayım.
Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal.
Saçma sapan.
Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal. Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı.
Okey.
Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal. Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal.
O baba bir gaza geldi arkada. Okey.
Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın.
Müzik bir tık yordu ama. Okey. Ne gaza gelmiş millet ya. Bende TikTok olmadığı için hiç haberim yok bunlardan bu arada. Bu dans globalde var galiba. Görünmez inek sağma hareketi değil mi ya bu? Dur bakayım. Invisible Cow Tits miydi? Ben bunu hatırlıyorum bir yerden ya. Bunun bir başka şeyi daha vardı.